Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl D L L, mesela D L L hatası aldığınızda onun onu düzeltmeniz gerektiğini, mesela D L L, diyelim ki Iston D L L hatası aldınız veya baş bir sürü D L L hatası var. Ben size bir link gönderdim. O linke tıklayın, böyle bir yere geleceksiniz. Buradan hata veren bir D L L dosyasını yazın. Mesela ben bu aralar Iston D L L hatasını aldım. Install D L L'ye tıkladım. Buraya hata aldığınız hata aldığınız D L L'yi yazacaksınız. Ondan sonra search D L L file deyin. Aşağıda yani yüklenmemiş. Hemen basalım. Şimdi geliyor ekran. Evet. Bakın. Buradan evet Iston D L L diyorum. Şunu kapatalım. Buradan aşağı iniyoruz. Eğer bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki biti, altmış dört bit ise altmış dört biti seçin. Benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için ve bu da şu, bu beş nokta sıfır, bu da altı nokta sıfır. Ben buradan en yüksek sürümünü indiriyorum. Çıkan en yüksek sürümünü indiriyorum. Şurada bir dosya. Hemen şurayı bekliyoruz iki saniye. Ondan sonra download is D L L yazıyor diyoruz. Bekliyoruz. Ben evet, Iston D L L zip çıktı ve bunu buradan alıyoruz ve masa üstümüze atıyoruz. Masa üstünde Install D L L'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Install D L L şu var. Bakın. Şöyle bir şey. Onu alıyoruz, masa üstüne atıyoruz. Kapatıyoruz burayı. Şimdi buradan şey giriyoruz. Ondan sonra buradan bu bilgisayardan yerel diske tıklıyoruz. Buradan Windows diyoruz ve aşağı inip bilgisayarınız eğer altmış dört bit ise benim otuz iki bit demiştim. altmış dört bitlik bir şey var burada, altmış dört yazıyor, tam yazısını bilmiyorum, bende o yok. Burada sistem otuz, otuz iki bit olanlar sistem otuz ikiye şöyle girsin ve Install D L L'yi buraya atsın arkadaşlar. Devam diyelim ve gördüğünüz gibi Install D L L burada öyle. Bende şimdi lazım olmadığı için ben bunu siliyorum arkadaşlar. O, böyle yaparak arkadaşlar hatalarını hatalarını düzeltebiliyorsunuz. D L L hatalarını. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like, like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.